Merhaba maskot.
Bizi beklemiyor muydun?
Keyfimiz yerinde.
Ciddi misin? Bu harika. Hadi çalışalım.
Evet maskot, artık her gün çalışacağız.
Sevgililerimiz bizi motive etti.
Gerçekten çok tatlılar.
Evet kızlar, hazır mısınız?
Evet.
Zafer! Tavşan takımı süper. En iyisi. Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Tavşan takımı en iyisi.
Kızlar, zafer güzeldir. Tavşan takımı en iyisi.
Evet kızlar, zafer. Zafer! Zafer! Tavşan takımı.
Tavşan takımı en iyisi.
Kızlar siz çalışmaya devam edin. Ben de telefonumu sessize alayım.
Diana, sessize aldın mı? Kızlar, çalışma yapmayalı uzun zaman olmuştu. Çok paslanmışım.
Şoktayım kızlar. Sizinle biraz konuşabilir miyim?
Diana, ne oldu?
Çalışma yapacak mısınız yoksa yeni erkek arkadaşlarınıza mesajlarınızı mı okuyacaksınız?
Maskot, çalışacağız. Selam. Ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz. Kızlar şuna bakın. Smile fazla yalnız kalamamış. Gelin canlı yayını izleyin.
Buna inanamayacaksınız. Bugün en sevdiğim kız arkadaşıma hediye almak için 100.000 harcadım. Evet çocuklar, Smile çok cömert. Evet Smile, bunu ancak gerçekten seven birisi yapardı.
Hediye için 100.000 mi harcamış?
Belki de yalan söylüyordur. Canlı yayın açıp herkesin önünde yalan söyleyeceğini sanmıyorum.
Bu kadar pahalı hediyeler aldığı kız kim çok merak ediyorum. Bana hiç böyle hediyeler almamıştı.
Diana, neden bununla ilgileniyorsun? Yeni bir sevgilin var. Smile'ı unut artık.
Maskot, sen anlayamazsın.
Kızlar şoktayım. Demek ki Smile beni hiç sevmiyordu. Hemen yeni bir ilişkiye başlamış. Ve pahalı hediyeleri.
Diana, hadi ama. Yeni ilişkilerimiz var. Smile'ı unutalım.
Lupa, bunu nasıl unutabiliriz? Bu Diana için çok can sıkıcı. Smile ona hiç böyle hediyeler almadı. Basketbolcular da bize böyle hediyeler vermediler.
Neyse kızlar, çalışma yapmaya devam edelim. Aa, yeni kız arkadaşını göreceğim için heyecanlıyım.
Kızlar, hadi çalışma yapalım.
Zafer! Tavşan takımı süper. En iyisi. Başarı bekliyor tavşanlarımızı. Zafer! Tavşan...
Evet Romeo, Mike amcana sana ne olduğunu anlat. Mike amca, kavga ettim. Ne? Uslu duracağımı söz verdim biliyorum. Yine de Diana'nın erkek arkadaşıyla kavga ettim. Romeo, yine mi Diana? Smile'la mı kavga ettin? Hayır Mike amca, Diana Smile'dan ayrıldı. Yeni erkek arkadaşıyla kavga ettim. Smile'dan bile daha sinir bozucu.
Romeo dinle. Mike amcan da gençti ve o da aşık oldu. Ama böyle şeyler yapmamalısın. Mike amca, aşkımdan kendimi kaybettim. Diana beni deli etti. Diana seni deli etti ama bu onun umrunda değil ve sen onun için kavga ediyorsun. Mike amca bağırma lütfen. Bana Diana'ya ne hediye vereceğimi söyle. Bak Diana'dan uzak dursan iyi olur. Yoksa erkek arkadaşları seninle kavga edecek. Umrumda değil. Sevdiğim kız için kavga ederim.
Sorunlarımız var.
Layla, bu senin yarattığın bir sorun.
Birbirinize bağırmayın.
Romeo bir saniye, ne oldu? Romeo'nun da derdi var, sizin de. Size ne oldu böyle?
Yeter Mike hocam. Artık koroyu yönetmeyeceğim.
Layla, neden bu kadar sinirlisin?
Mike hocam, koridorda normal bir şekilde şarkı söylüyordum ve Layla yanlış notaları söylediğimi ve beni korodan atacağını söyledi. Ryan dinle. Layla profesyonel bir koro kulübü sahibi ve hangi notaları söylemeniz gerektiğini dinlemelisin.
Hayır Mike hocam, yanılıyorsunuz. Sadece bize bağırıyor.
Yana, bağırmıyorum, açıklıyorum.
O zaman neden dizlerim titriyor? Ryan dizlerin titriyor çünkü Layla bir profesyonel. Romeo, Layla ile dikkatli ol. İyi bir kız. Mike amca ciddi misin? O çok asabi birisi. Asabi değil, sadece adil birisi. Layla lütfen deneyeceğim.
Hayır.
Layla, nazik ol.
Tamam Mike hocam. Artık okulumuzda bir koro yok, tamam mı? Bu aptallarla uğraşmayacağım.
Biz mi aptalız?
Biz mi aptalız? Asabi olduğunu söylemiştim. Yana ve Ryan sınıftan çıkın. Sen kal Layla.
Peki Mike hocam, sadece dediklerine inanmayın.
Evet Mike hocam, dinliyorum.
Dinle Layla. Yeğenime göz kulak ol. Diana'ya aşık oldu ve Diana onun kalbini kıracak.
Peki Mike hocam.
Ama Mike amca... Hadi Romeo, Layla ile kafeye git. Sıcak çikolata iç. Sohbet edin.
Peki Mike hocam. Hadi Romeo, sıcak çikolata sever misin?
Seni affetmeyeceğim Mike amca. Bana daha sonra teşekkür edeceksin. Diana'ya aşık olmuş. Sessiz sessiz. Hadi hadi pas ver. Hadi hadi pas ver.
Asilerin yeni erkek arkadaşları burada.
Gidip onlarla konuşalım.
Ben mi? Neden ben?
Kim başlayacak? Hadi Zenya.
Çünkü onlarla tanışmak istiyoruz.
Demek tanışmak istiyorsunuz. Benim buna ihtiyacım yok. Şu beyaz sweatshirt'lü çocuğu çok beğendim. Ben de renkli kapşonlu çocuğu sevdim. Çok yakışıklı.
Ben Diana'nın erkek arkadaşıyla takılacağım.
Blondie çok tuhafsın. Neden hep Diana'nın erkek arkadaşlarından hoşlanıyorsun?
Sadece zevklerimiz benziyor. Sophie, git çocuklara nasıl olduklarını sor.
Ben mi?
Evet.
Ne kadar korkaksınız kızlar. Nasılsınız çocuklar?
Bize mi dedin?
Evet, size dedik.
Sizi daha önce görmemiştik.
Dün de gelmemişler miydi?
Ben yoktum.
İyiyiz. Kızları bekliyoruz. Sizin çalışmanız yok mu?
Çalışmadan sonra da buradayız.
Çalışmadan sonra da buradayız.
Biz bu okulun en havalı amigo kızlarıyız.
Asiler onlara her şeyi anlatmışlar.
Eğer bu kadar havalıysanız spagat açın bakalım. Kız arkadaşlarımız açabiliyor.
Yapamayız. Eteklerimiz kısa.
Tayt giymiş olsaydık yapardık.
Çocuklar.
Çocuklar.
Yine bu çocuklar.
Çalışmadan geldim. Koklama beni.
Sıkı bir çalışma yaptık. Kurbağaların burada ne işi var?
Çocuklar anlamadım. Kurbağa takımıyla mı konuşuyordunuz?
Bize nasıl olduğumuzu sordular.
Çocuklar unutmayın.
Şpagat açabiliriz. Sadece tayt giymemiz gerek.
Anlamadım. Ne?
Dinleyin kurbağalar. Soyunma odasını terk edin.
Şimdi burada üstümüzü değiştireceğiz.
Çocuklar, soyunma odasından çıkmalısınız. Asiler üzerini değiştirecek.
Anlamıyorum kurbağalar. Erkek arkadaşlarımıza mı asılıyorsunuz?
Onlar bize asıldı.
Kızlar üzerini değiştirirken çıkmalısınız.
Sana sormayı unutmuşuz. Tamam. Çocuklar koridorda bekleyin.
Kurbağalarla da konuşmayın.
Çocuklar gerçekten neden kurbağa takımıyla konuşuyorsunuz?
Onlar yanımıza geldi. Nasıl olduğumuzu sordular, tanışmak istediler.
Koridora gidin. Sadece kurbağa takımıyla konuşmayın.
Gidelim çocuklar.
Çocuklar hemen geliyoruz.
Çocuklar hemen geliyoruz.
Ben üzerimi değiştirmeyeceğim. Gece çalışmamız var. Gidip duş alayım.
Kızlar kurbağalardan bıktım. Yeni erkek arkadaşlarımıza asılıyorlar.
Bu kurbağalar beni kızdırıyor.
Biliyorsunuz kızlar, bazı insanlar gölge gibidir. Evet kızlar, sadece bizim gibi olmak istiyorlar.
Mary, ama bunu asla yapamazlar.
Pizza, basketbolcuya latte ve yeşil saçlıya da pizza götür.
Pizza hazır mı?
Hayır, hala pişiyor.
Tamam, piştiğinde götürürüm.
Of, biz çok acıktık.
Of, biz çok acıktık.
Sipariş verdim. Ice, pizza nerede?
Pizza pişiyor. Kostya, bu ara çok yiyip kilo almıyorum.
Karina, bu çok güzel. Sen de benim gibisin.
Evet Kostya, pazılarının büyüyüp durduğunu görüyorum.
Çocuklar, dünkü seçmelerin sonuçları açıklandı mı?
Henüz değil. Muhtemelen derslerden sonra.
Of, ben bilemiyorum. Kötü dans ettim.
Karina, sana biraz daha oynatmanı söylemiştim.
Romeo, neden bu kadar gerginsin?
Yapamam. Bunu gördünüz mü? Çocuğun başı dertte. Çok korkmuş.
Yemek de ister misiniz?
Dersten sonra yeriz. Dersten sonra bugün kafede bir parti var. Kız arkadaşıma çok güzel bir hediye vereceğim.
Oo, akşam yemeği de söyleyecek misiniz?
Söyleyecek. Smile, çok iyi yaptın. Çok cömert bir hediye aldın. Yani o kadar param olsaydı ben de alırdım. Çocuklar biliyorsunuz kız arkadaşıma hediye almak için araba almaktan vazgeçtim. Güzel hareket değil mi? Güzel hareket. Çok güzel.
Bak, oturmuşlar bile.
Ah, olmaz.
Layla, iyi misin?
Koro partnerini her gün değiştiriyor.
Dinleyin, yan masaya oturun ve bizi rahatsız etmeyin. Romeo, sakin ol.
Layla, bu yaptığın hiç hoş değil. Ryan yerine Romeo'yu mu aldın?
Artık koroda değil miyim? Yanlış anladınız çocuklar.
Romeo koroda değil, onunla randevumuz vardı. Bu arada mahvettiniz.
Randevu mu? Ah, randevu.
Ah, randevu. Peki neden?
Neden daha önce söylemedin? Ryan, oturalım.
Çok kötü bir gün. Sanırım eski sevgilim kendine yeni birini buldu ve ona 100 binlik bir hediye aldı.
Bu seni rahatsız mı ediyor?
Hayır hayır, sadece paylaştım.
Evet Diana. Sesli düşünme. Eski sevgilinin yeni birini bulmasına takmışsın.
Diana, unut gitsin, boş ver. 100.000'e hediye aldığına inanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum.
Markus, çocuklar, sevgililerinize pahalı hediyeler almaya hazır mısınız?
100.000'e? Smile gibi. Slava.
Ben yarı zamanlı müzisyenim. Henüz o kadar para kazanmıyorum.
Sana inanıyorum. Kazanabilirsin.
Igor.
Gelecek yıl başında 100 binlik bir hediye alırım.
Gelecek yılbaşına daha bir yıl var.
Markus?
Böyle hediyeler için çok erken. Diana, daha birkaç gündür çıkıyoruz.
Nasıl yani? Eski sevgilim daha yeni bir kız arkadaş buldu ve ona hediye aldı bile.
Kızlar biz genciz. 100 binlik hediye nedir ya?
Gera, katılıyorum. Bana daha ucuz hediyeler verebilirsin. Ve Smile'a benzemene de gerek yok.
Merhaba asiler.
Romantizminizi böldüğümüz için çok özür dileriz.
Diana, Smile seni çağırıyor.
Ezikler, birinci soyunma odasına kapıyı çalmadan girmeyin. İkincisi, Smile'a beni çağırmamasını söyleyin. Markus hoşlanmıyor. Değil mi Markus?
Peki Diana, ona bunu kendin söyle.
Seni dört gözle bekliyor Diana.
Biliyor musunuz asiler? Tabii ki beni ilgilendirmez. Ama eski sevgililerinizle daha çok yakışıyordunuz.
<laughs>
Onu dinlemeyin çocuklar. Bu cici. Saçma sapan konuşuyor.
Smile'a gitmeyeceğim ama tuvalete gitmem gerekiyor. Markus, beni merak etme.
Tuvalette mi?
Bekliyorum.
Evet, tuvalete gidiyorum.
Ben de geliyorum. Igor, hemen dönerim.
Nastya, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Evet Mary. Bu gece bizimle çalışmaya gelir misiniz çocuklar?
Tabii bebeğim. Sizi eve bırakırız.
Diana, tuvalet mi? Yalan söylüyorsun.
Bak Knop'a, Smile'a sadece şunu söylemek istiyorum. Yeni kız arkadaşına 100 binlik bir hediye vermesi doğru mu?
O kutunun içerisinde ne olduğunu biliyor musun? 100 bin. Evet.
Anladım.
Çocuklar, Diana bu hediyeyi gördüğünde bayılacak. Aynen Smile. Umarım şansın yaver gider.
Evet Smile, selam. Ezikler beni çağırdığını söylediler.
Smile, acele et. Çocuklar bizi bekliyor.
Evet çağırdım. Neden sence?
Evet, sevgiline 100 binlik bir hediye aldığın için böbürlenmek mi istiyorsun? Bunu zaten biliyoruz.
Canlı yayın açıp hediye aldığını herkese söyleyerek gösteriş yaptın.
Gösteriş yapmayı seviyorum. Özellikle de hediye bu kadar pahalı olduğunda.
Yeni kız arkadaşına harika hediyeler alıyorsun bakıyorum.
Diana, bunlar senin istediğin mücevherler.
Sadece sinirlerimle oynamak istemiş.
Evet, oynamak istedim. Diana, sadece en iyiler böyle mücevherleri takmaya hak eder. Ve sen en iyisisin. Bunlar sana.
İnanamıyorum Smile. Şaka yapmıyor musun? Bu mücevherler gerçekten benim için mi?
Diana, Marcus seni bekliyor.
Deneyecek misin Diana?
Smile. Yapamam.
Keşke kendine araba alsaydın.
Affedersin.
Of, almadı. Keşke bir araba alsaydım.
Çocuklar gerçekten şoktayım. Smile mücevherlerle beni satın almak istedi. Aşkımı.
Ama Diana satılık değil.
Marcus'a sadığım. Çocuklar bu videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın ve yeni havalı bölümlerimizi bekleyin. Bye bye.
Bye bye.
Knop'a hadi çocuklar bekliyor.
Tamam.
Smile? Hiç kabul etmedi. Smile, neden gidip bir araba almadın ki? Ben enayiyim. Üzülme. Anneme verirsin. Anneme vereceğim.
Smile ve unuttum. Nasıl yani? İşte eski sevgilim. Sadece kendini düşünüyor.
Layla, bu yaptığın hiç hoş değil. Ryan'ın yerine onu mu aldın?